Aramızdaki demir duvar. Bildiğiniz gibi yazılara insan doğasından girdik ve gelişimine de tarih boyunca biraz değindik. Ve sonra da nasıl fabrikadan kalıptan çıkma, çakma bir ürün olduğumuzu görüp biraz hayal kırıklığına uğradık. Ama önceki makalede kimsenin totosu kalkmasın diye uyarmıştım. Şu insan doğasının tarihsel gelişimine bir değinelim. Akabinde neden yirmi birinci yüzyılda artık çöktüğüne değineceğim. Doğamız arzularımızı tatmin etmek yönünde otomatik olarak işlediğinden, binlerce yıldır sürekli artan arzularımızı tatmin etmek istediğimizden sürekli yeni şeyler icat ediyoruz. <clears throat> İlk etapta doğanın hegemonyasına karşı yaptık bunları. Barınaklarımızı iyileştirdik, kabileler olarak yaşayarak birliğin gücünü kullanarak avlandık. Sonra köyler, kasabalar derken diğer kabilelerle alışverişe başladık. Daha sonra da hey neden bu adamlara, hey neden bu adamlara istediğim şeyin karşılığında bir şey ver-, veriyorum ki diye düşündük. Savaştık, esir aldık, köle yaptık, parayı icat ettik ve şehirler, ülkeler, medeniyetler kurduk. Hepsi elbette kanlı ballı oldu ama iyi kötü geliştik. İnsanın arzularına şöyle bir bakalım. Çünkü gerçekten çok zavallı, zavallı bir varlık aslında. İlk etapta var olmak için ihtiyaçları olan arzuları var. Yemek, barınak, aile, cinsellik gibi temel bedensel ihtiyaçlar. Bunu para kazanmak ve zengin olmak takip ediyor. Daha sonra halkı kontrol etme ve onlara hükmetme arzusu ve akabinde de bilime, yani hayatın özünü keşfetmek isteyenler var.
Bu sıralamaya bakacak olursanız çoğunlukla ilk kategoride dünyanın yüzde doksan dokuzu ne istiyor ki hayattan? Evi, arabası olsun, çoluk çocuk iyi, iyi bir şekilde büyüsün, işe gidip gelsin. Sonra emekli olacak zaten, ölene kadar da bir kenarda öyle yaşar işte. Tek problem, tek problemli, pek problemli değil gibi gözüküyor. Yani adam normal bir hayat yaşamak istiyor. Ciddi problem diğer kategorilerde. Çünkü bu arada devreye girmeye başlayan insan niteliği ego olmaya başlıyor. Şimdi ego derken basit bir şekilde insanın arzularını tatmin etmek, egosunu tatmin etmesinden bahsediyorum. Egoizmin esas tanımı kişinin kendisini başkasından daha yüce görmesi, başkasının üzerine çıkmak için onu ezmesi, başkasının ızdırabından haz duyması ve benzeri. Bu yüzden politikacılar son derece egoist insanlardır. Bir düşünün, tepeye çıkmak için sizce kaç kişiyi arkadan hançerlemişlerdir? Benzer koşul zengin olmak isteyenler için de geçerlidir. Çünkü birisi kazanacaksa birisi kaybetmek zorundadır. Amerikalıların win-win diye bahsettikleri zihinsel mastürbasyondan burada bahsetmeyeceğim bile. Yok öyle bir şey çünkü. İnsanları tama olacakları şeylerin değerleri farklıdır. Afrikalı'nın, Afrikalı'nın petrolünü alırsınız. O adam açlıktan kıvranıyorsa size o petrolü ekmek karşılığında verir. Ne yani win-win? Durumu mu oldu? Ne yani win-win durumu mu oldu? Bu yüzden tarihe de bakarsak bir politikacı, bir kral ya da lider yüzünden milyonlarca basit sıradan hayatını yaşamak isteyen insan bu heriflerin liderlik, şan, ev, kahramanlık ihtirasları yüzünden katledilmiştir. Ve her zaman en büyük zarar kendi halklarına gelmiştir. Adolf Hitler ve Lenin, Stalin, Mao, Potpol sadece son geçen yüzyılın psikopatları. Dolayısıyla insanları birbirinden ayıran egoizme bir bakmak lazım. Biz doğamız gereği sahip olduğumuz şeylerin değerini başkalarında olan benzer şeylere kıyaslayarak tayin ediyoruz. Elimde ne var ve etrafımdaki insanlarda ne var?
Buna göre durum değerlendirmesi yapıyorum ve benden daha fazlası olanlardan doğal olarak nefret ediyorum ve onların tepesine çıkmak istiyorum. Benden az olanlara yönelik de gururum, şanım gibi psiko, psikopatsal eğilimlerim oluyor. Ama her halükarda hasta ruhluyuz, o kesin. Neden bu konuya değiniyorum? Yani siz sanki egoist ve hasta olduğunuzu biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Evet, biliyorsunuz. İyi de ne olmuş yani? Küçük bir problemimiz var. Dünya şu anda globalleşmiş durumda. Ve dünyadaki tüm ülkeler birbirine göbekten bağlı. Ve tüm insanlar, birçoğumuz hissetmese de birbirini etkiliyor. Yani Yunanistan pırtlayınca tüm koku Avrupa'ya, Amerika'ya ve Asya'ya yayılıyor. Çünkü her ülkenin finansmanı uluslararası bankalarla yapılıyor. Ve biri çökerse iki bin sekizde olduğu gibi o zaman tüm sistem tepetaklak gider. Bizler bu egoistçe tüketme ve diğerlerinden alma ve onların tepesine çıkma eğilimimizi zoraki törpülemek zorunda kalacağız. Öyle ya da böyle. Bir örnek vereyim. Ben çocukken ilk keşfettiğim şey altı yaşında ya laf dinleyerek güzel güzel büyüyeceğim ya da inatçı olup itile kalkıla ızdırap çeke çeke büyüyeceğim kavramıydı. Her şeyi tayin eden şey ise babamdan yediğim o sağlam ama hiç unutamayacağım dayak oldu. Neden bunu anlatıyorum? Çünkü daha önce yazdığım gibi insanlar her yerde aynı ve insanoğlu da aynı. Ya ızdırap çekerek zoraki kendisini raya sokacak ya da gönüllü olarak sıkıntıları gelişim için bir fırsat olarak görerek ızdırapsız gelişecek. Bizler tarihsel devrimlerimizi hep tahammül edilemeyen bir ızdırap noktasına geldiğimizde yaptık. En son faşizm devri yine ekonominin global kriz içerisinde olduğu bir dönemde oldu ve İkinci Dünya Savaşı'nı yaşadık. Şimdiki küresel ekonomik kriz hiçbir ülkeyi teğet geçmeyecek. Bırakın ülkeleri, hiçbirimizi es geçmeyecek ve tüm dünyada artarak hissedilmeye başladı.
Bunun bizi üçüncü Dünya Savaşı'na getireceği korkusu hepimizin içinde olmalı. Zira hiçbir ülke savaş kazanabilecek durumda değil. Çünkü savaş artık terörizm haline aldı, halini aldı ve kimse bunu yenemiyor. Eskisi gibi savaşlar artık yapılmıyor ve elimizde bulunan silahlarla kitlesel yok oluş bir kenara, geride kalanların hayatının ne kadar korkunç olabileceği filmlere hayal gücümüzün etkisiyle yansıyor. Tüm halk, yani tüm insanoğlu olarak artık bir ülke olan bir dünyada yaşadığımızı fark edelim ve birbirimizi yok etme seviyesine getiren egoizmimizi aşmak için bir çaba sarf edelim. Zira aç akıllı çocuklar gibi bu yeni gelişim safhasını üstlenmezsek, ızdırap bizi zorla bu değişimi yapmaya zorlayacaktır. Bir sonraki makalemde insanoğlunun önündeki seçeneklerden bahsedeceğim. Bence ilk kez dünya muazzam bir fırsat yakaladı. Aramızdaki tüm farkları aşabilme ve herkese bol bol yetebilecek bu dünyada sükunet içerisinde yaşayabilmenin yolunu doğasını değiştirerek yapabilme fırsatını yakaladı. Daha önce dünyada hiçbir zaman böyle bir daha önce dünyada hiçbir zaman böyle bir koşul oluşmamıştı. Ya paşa paşa ya da ızdırapla insanoğlu bir sonraki safhasını doğurmak zorunda kalacak.